Hakimiyet Allah'ındır. Allah'tan başka galip yok. O ilmiyle her şeyi kuşatandır. Subhanallah, geceyi gündüze, gündüzü geceye saran, görünen de görmeyen bilen Rabbimiz eksiklikten uzaktır. Resulünü hak üzere hidayetle gönderendir. Evet, caydırıcı cezalar olmazsa e, hiçbir surette düzen sağlanmaz. Şurada e, bir hırsızlık vakasına tanık oldum. Adamları bak gidin bırakın, Allah'ın emriyle hatırlatıyorum e, ve e, işte cehennemi hatırlatıyorum. Hiç oralı olmuyorlar. Hala sürdürmeye devam ediyorlar. Pişkin pişkin. Yani yakalanmaktan zerre korkmadıkları aşikar ki korksalar, caydırıcı bir ceza olsa öyle bir şey zaten olmaz. Böyle bir sen bugün polis diye bir gücün varsa, senin cezaevin varsa, senin hukuk yasan varsa, sen bunlar senin verginle besleniyorsa, bunlar adaleti sağlamıyorsa bunlar ne işe yarıyorlar? Bunlar sen boşuna besliyorsun, parandan gidiyor, külliyen zarar üzerine birilerinin e, çomarlığını, köpekliğini yapıyorlarsa, eğer ki adaletsizlik yapmak köpeklikten aşağılık bir şeydir. E, bu insanlar baş belasıdır o zaman, bunların varlığı, yokluğu varlığına bin kere tercih edilir. Bunlar e, elbette ki işini dürüst yapan, samimi, Allah'tan korkan yiğitler e, dünya üzerinde birçok yerde az da olsa var ama genel itibariyle sen, Allah sana yol vermiş, yordam vermiş, e, Resul göndermiş, ayet indirmiş ve hırsızlık sürdüren, hırsızlığı meslek edinenin e, kolunu kesin ki e, ibret olsun, Allah'tan caydırıcı bir ibret olsun. Sen öyle bir şey Allah sana lütfetmiş, yani o kadar büyük bir e, hırsızlık o kadar önemli bir konu. Neden konu önemli? Sadece mal kaybı değil. Allah dilemezse başa hiçbir şey gelmez ama biz imtihandayız, Allah bizi bırakmış. Sadece mal kaybı değil, ayrıca can ve namus, nice hırsızlık vakalarında ne gibi e, zulümler, pislikler ortaya çıkıyor, haller meydana geliyor. Bu yüzden de hırsızlığın caydırıcı güvenliğin sağlanması için hırsızlık suçu tepeden tırnağa herkes kim bulaşıyorsa e, bildiği halde e, işte bu uyarı zaten herkes bilir ama hani insan, Allah çok bağışlayıcıdır, uyarır, sonra cezalandırması onun sistemi de böyledir. Yani belli gerekli cezalar, işte gözaltı olsun, para cezası olsun, e, E, kısas hakkı olsun, yani zarara uğrattığı kadar o kişinin zararını gidermek için e, bir çalışması, bir şey bir şekilde ödetilir. İlk e, yani bu birincisi daha kısmen daha hafif olsa da ikincisi daha ağır. Yani hafif dediğim en az onun yaptığı hırsıza denk bir karşılık. Ama e, üçüncü e, artık hiçbir özür kabul edilmeden kolu kesilir ki o da artık başkasından arkasından gelenlere e, ibret olsun. Bu çok önemlidir. Bu basit bir şey değildir. Yani şurada e, yani şeyde gösterecek miyim bilmiyorum. Şu anda tam görünmüyor. Yani söylemem de yeterli galiba. Şurada bildiğin bizim kapıdan girmişler galiba. Dış kapı açık kalmış. Şu duvarın üstüne girmişler. Şu inşaatı bildiğin boşaltıyorlar ya iki tane. Ee, yani insan genç demeye, insan demeye utanıyor. İnşaata girmişler. Şurada e, bu içeri, içerideki demirleri taşıyorlar. Yani bu e, yani aslında içinde olduğumuz hali ne kadar açık gösteriyor. Yani hırsızlara alo diyorum mesela, böyle hiç korkmuyorlar, sürdürüyorlar. Sonra ben çıktım, ne yapıyorsunuz dedim. Yalana böyle beni e, aldatmaya, kandırmaya çalışıyorlar. E, saçma salak yollara hala da hala ta ki sizin başınıza insan toplayacağım. Bak siz Allah'tan korkmaya korkmuyorsunuz belli ki. Cehennemin ne kadar şiddetli olduğunu bilme, bilmekten bilmiyorsunuz. Gafilsiniz. Diyorum hala orada durdurdular. Ciddi ciddi düşünmeye başladılar. Ee, ki ondan sonra çekip gittiler. İşte e, güya şey taslıyorlar. Yani güya kendileri haklıymış gibi de yalanlarını sürdürüyorlar. E, polis neden haber vermedim? Polise haber vermem. E, yani polis caydırıcı bir şey olsa bu konuda e, zaten e, buna yeltenmezler. Bu kadar rahat. Hele ki yani böyle ilk başta seslendim. Ar- arkasına bakmadan kaçarlar. E, hemen. E, yani caydırıcı bir şey olmadı aşikar. Polis e, bu utancı hep beraber ortadan kaldıralım. Kısas hakkı gelsin. Adaleti, insanlara zulüm yapmayalım. İnsanlar hak etmediği yerde cezalar vermeyelim. Birilerinin değirmenine su taşımayalım. Bu ahlaksızlık, bu e, pisliktir, bu zulümdür. E, yani e, birileri Bilmem konum itibariyle bugün güçlü olabilir, bilmem bir birçok yönüyle elinde güç olabilir ama devran her an değişebilir ki Allah'ın emri geldi, Resulü geldi. Yakında temiz kalplere bu zaten açılmaya hamdolsun başladı. Daha güçlü bir şekilde açıldı. Allah'ın hüküm verdiği zamanda yani çok şey değişecek Allah'ın izniyle. Şimdi siz yap zulmünüz elbette ki yanınıza hiç kimsenin yanına kalmayacak. Mafya kendine mafya denilen müsvedelere e, bu ihaneti, bu pisliği yapanlar da, buna e, göz yumanlar da, buna katkı verenler de hepsi gerektiği şekilde layık olduğu pisliğe gömülecek, layık olduğu şekilde karşılığını bulacak ve en büyük e, tövbe edip gerçekten Allah'a dönüp gerçekten halini düzeltmesi dışında Allah'ın katında en şiddetli azabı görecek ki bilerek ihanet eden ağır ağır Allah'ın men ettiği, işte bir insanı öldürürsen kasten bütün insanlığı öldürmüş gibisin. Ee, yani zulüm yapan, haksızlık yapan, pislik yapan, hırsızlık yapan, arsızlık yapan e, bunlar gitgide bataklığa e, batarlar. Şu anda Türkiye başta olmak üzere ülkemiz üzerinde bir risalet Allah eğitiyor, öğretiyor. E, bunu burada gündemin o kadar yoğun, hızlı şekilde değişmesinin temel sebepleri bu ve bugün birbirinin e, kuyusunu kazan kazana birbirinin e, kirli çamaşırlarını ortaya çıkaran çıkarana. E, bu yüzden de e, biz yani bunlar hepsi ibrettir. Allah'ın bir emri geldiğini iki bin yirmi başı başına işte e, ha şakalar yapıyor insanlar. Gerçekten gafil, gerçekten e, cahil, ne yaptığını bilmez halde iki bin yirminin en güzeli karpuz e, karpuzuydu. İşte genel itibariyle karpuz güzeldi. Evet, karpuzlar bu sene e, yani karpuz Allah'ın izniyle Allah'ın nimettir, her zaman e, güzeldir. Kim bunun bir ölçüsü var mı? Bunu Allah bilir ama bunun gırgıra alma maksadıyla e, söylediği aşikar ama bu rezilliktir. Yani ibret alına, e, Allah bize olayları, zorlukları, darlıkları ibret alalım diye yaşatır. Ama insanoğlu e, ekseriyetle almaz eğer Allah'la doğru değilse. Bu yüzden de e, adalet, adalet, adalet. E, yani kendi bana uyarsa, bana dokunmazsa e, tarzı bir adalet, bu zulümdür. Buna yapan da, buna göz yuman da e, zulüm yüklenmiş olur. Allah herkesin, herkesin yaptığını kuşatandır. Hiç kimseyi, e, hiç kimse e, başkasının ameliyle karşı karşıya değil, kendi ameliyle karşı karşıya kalacak. Kötülüğü gördüğünüz yerde gücünüz yettiği, yetiyorsa elinizde, yetmiyorsa sözünüzde ona da yetmiyorsa ondan beri olduğunuzu Rabbinize gö- söyleyin, gösterin, buz edin onlara. Bu kadar Rabbimiz bize kolaylıklar ihsan etmişken ama gücün elinle gücün yani gücün yetiyor ama sen ondan çekin yapmıyorsan o zaman da sen görevini gereğini yerine getirmemiş olursun. Bunu da altını karalayalım. Ee, sakın imanın ehli Allah'tan başkasına korkmayalım. Ee, cesur olalım. Çünkü bütün kuvvet Allah'ındır. İnkar eden hiç kimse Allah'ın izni dışında Allah başa hiçbir musibet gelmez. Ee, bu e, nice zulüm adı mesela Alparslan Kuytul'a e, saçma sapan bir gerekçeyle ceza verme çabaları, e, mesela e, bir bakıyorsun arka, arka tarafta onun bir konuşuyor. Dünya kadar e, şeyin, e, pisliğin, yani olmaması gereken bir zulüm düzeninin e, şeyi ortaya çıkıyor. Keza nice olaylar bugün birbirini kovalıyor ve bunlar hepsi başka şeylerin açığa çıkmasına sebep oluyor. Bu Rabbimizin keza bir aslında bir yardımıdır. Rabbimize sığınalım, dürüst olalım, ancak ona güvenelim. Ee, inşallah ki Allah bize yani bir iş yerine gelecekse başka, mesela Allah bize bir zorluk verir. O bize görünürde şeydir, şer zannederiz ama biz sabrederiz, tevekkül ederiz, derecemiz artar, Allah'ın izniyle şeyimiz artar, Allah günahımızı bağışlar ve üzerine başka pisliklere Allah o zulmü tamamen ortada kaldırmak, o ve benzeri zulümlerin kaldırması için bunu insanların önünde açığa çıkarır. Yani bu yönüyle de hikmet yönüyle faydası açık bir şekilde görülebilir. Bu yüzden de gerçekten iman ehli Allah'a güvenmekten, teslim olmaktan asla asla bir an geri durmasın ve Allah'tan başkası korkmasın. Çünkü Allah bir kimse yardım ettiğinde ona hiç kimse üstün gelemez. O kişi <laughs> üstün geldiğini zannettikçe daha beter saplanır ve üzerine kendi eliyle e, haksızlık yaptığı kişiyi daha bet, e, daha da parlatır. E, ve biz gerçekten Rab'den gelenin e, hak olduğunu anlamaya başlayan herkes bu Risale etrafında toplanalım. Zulüm yapanlara inşallah ki uyaralım, karşı duralım. Her türlü pisliğin önünü tıkayalım. Elimizden geldiği kadar her türlü pislik, işte internet üzerinden yapılanları gördüğümüzde elimiz bu özellikle insanları ahlaksızlığa çekenleri şikayete alalım, profillerini kapattıralım. Bunu geçen bir tanesi işte onun o şeyine, hükmüne başvuruyorsun, bu küfür değil midir demiş. Hayır, bu Allah'ın izniyle biz Amacımız nedir? Hak, e, iyiliği men etmek, kötülüğe engel olmak, nehyetmektir. Bizim yolumuz budur. Kötülüğü nehyetmenin yolu orada Allah onu vermiş. Bu da Allah'ın verdiği bir yoldur, bir kolaylıktır. Ee, yani nihayetinde e, onun ortadan kalkması için o iş, o çarkın dönmesi gerekir. Allah bize öyle bir imkan vermişken, kolaylaştırmışken e, biz Allah'ın hükmüne uyarak kötülüğü men ediyoruz. Kimseden bir şey yalvarmıyoruz, yakarmıyoruz. Allah'ın bize emri kötülüğü men edin, nehyedin, engelleyin. Gücünüz yettiği kadar iyiliği yaygınlaştırın. Bu, bu biz buna bakıyoruz ve bunu yaygınlaştırmak için çabalayacağız. Ee, ki inşallah ki e, daha güçlü bir şekilde Allah'a tevekkülle, imanla, cesurca, e, yani korka kötülerin e, cesareti iyilerin e, suskunluğundan gelir. İşte iman ehlinin e, sünepeliğinden gelir. Bugün Kemalizm, şirk battı, pisliğine batmış gruplar, putperestlerin böyle sesleri hayt huyt demesi esas itibariyle e, gerçek Müslümanların e, sünepeliğinden, ayağa kalkmamasından, elinde ne olduğunu anlamamasından ya da unutmasından, e, ihanet etmesinden kaynaklanır. Biz gerçekten elimizden farkına vardığımızda, Rabbe güvendiğimizde, e, gerçekten onu ayağa kaldırmak için bir e, mücadeleye girdiğimizde Allah yardımıyla her türlü e, zulüm üzere olanların dizlerini bağa çözülecek ve korkudan titreyeceklerdir. Onlara e, ve bütün zulümleri yeryüzünde haydi bitirelim. Hakkı galip, batılı hakir kılalım. Allah'ın Resulü aranızda inşallah ki artık kötülük her türlüsü ee, inşallah ki artık önünü tıkayacağız. Ee, Hakla, adaletle, en güzel şekilde Rabbimiz bize öğrettiğiyle en güzel e, şeyi, doğruyu, hakikati, güzelliği hakim kalacağız. Bunun için kendimiz evvela doğru, bize gelen doğrunun değerini bilelim. Bu e, her türlü olay şu anda büyük o fetih zamanı, inşallah ki Allah'ın vaat ettiği zamanlar gelecektir. Eğer siz ehil olmazsanız Allah, Allah ehil olacağı bir toplumla bunu gerçekleştirecektir. Nurunu tamamlamaktan başkasını dilemiyor. Bu da siz de helak, helaka sürülenlerde olursunuz. Allah tüm temiz kalpleri korusun. Ee, yani bu Allah'ın emridir, izniyle inşallah gerçekleşecektir. Bunun için de haydi hakkın etrafında toplanalım. Şeytanı bizi aldatıp tuzağa çekmesine izin vermeyelim. Allah'tan başka elbette ki galip yok. Gök.